Evet arkadaşlar, yeni bir antrenör videosuna hoş geldiniz. Yeni kanal olduğu için bu ilk videom. Bir dev sandık açalım arkadaşlar sizle beraber. İksir toplayıcı çıktı. Bir yarrama yaradığı yok. Devam edelim. Evet arkadaşlar, rakibimizi bulduk. Ben size desteği göstermeyi unuttum. Gösteririm şimdi. Önüne bir oduncu bırakalım. Oradan oynadı. Şöyle bir tomrukla onu. Bir şeyler başarabiliriz. Biz daha karlı çıktık. Evet arkadaşlar, biz kat kat daha hızlı çıktık. Ay daha karlı çıktık. Lan onu sikeyim, dur dur bir şeyler yaptı. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Japon'da da maltabiliyoruz her zamanki gibi. Japon'da baltımlarımız mevcuttur. Evet arkadaşlar, mesaj geliyor bana. Dehşet Purna. Dehşet Purna diye bir gruptan mesaj geliyor.
Lan buradan vuruyorum.
Oraya alır fişekçi. Ya fişekçi senin ben amını yurdunu sikeyim ya. Amını yurdunu sikeyim. Terörist orospu çocuğu. Ya başka zaman olsa var ya orayı ağzına sıçarım ağzına. Atmayın mesaj artık, atmayın atmayın. Şurada bir video çekelim dedik bak. Ay amına koyayım ya. Ya beni uğraştırıyorsunuz ya. Vallahi beni uğraştırıyorsunuz ya. Sonra edit medit ona şey yapma bilmem ne yarram bir şeyler. Arkadaşlar evet, Supercell yani yarraklık yapıp bizi kaybettirecek yani büyük ihtimalle. Hadi oğlum önüne oluncunun önüne bir şeyden siktik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk rakibimizi domalttık. Benim Pekka Reis.
Evet arkadaşlar, 3 taç oynayalım. Hadi bakalım 3 taç. Ya sal da 3 taç oynayayım ya. Oğlum 3 taç çektik ondur. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi yani ben tomruk yok bende tomruk. Şöyle bir kaslı hareketimizi yapalım. Arkadaşlar adamızdaki gibi gördüğümüz her goblini damaltıyoruz. Eğilemiyor yani goblinler bizim önümüzde. Topçu ne amına koyduğum top muyuz biz? Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim. At ah, amına koyayım, şarjım da bitiyor ya. Arkadaşlar gene Battle Royale, Battle Pass mi amına koyayım bilmem neyse. Ondan almış, bu bizi sikecek. Bunların seviyeleri bayağı bir yüksek oluyor. 12 level cellat. Ama gözü dağıttık arkadaşlar, haberiniz olsun. Tamam devindi devindi, hadi hadi. Lan fişekçi hadi hadi, heh helal. Güzel kurtardık beyler. Hadi. Şimdi damaltma sırası bizde. Fişekçi bir tane koydu. Oduncu gidiyor. Çok güzel. Minyonlardan hasar yiyeceğiz herhalde birkaç tane. Vay orospu çocukları ne vuruyorlar ya. Fıçı fıçı oynamasın, fıçı oynamasın orospu çocuğu. Arkadaşlar deste önerileriniz varsa ya da benden bir deste istiyorsanız yapabiliriz. Sorun değil. İkinci videonun gelmesi için like atıp abone olmanız güzel olur. Şu arkaya bir mini Pekka cellat siksin diye. Evet cellat bizi sikiyor. Evet. Ananı sikeyim, kaleye vuruyor. Ananın ağzına sıçayım. Ananın amına evrimli cellatın baltasını sokayım. Arkadaşlar bak. Paraya yatırıyor. Parayı yatırıyor amın oğlu. Sonra bizden daha güçlü oluyor orospunun oğlu. Parayı yatırıyorlar orospu çocukları. Amına koyduğumuz zengin, zengin ucubesi. Evet arkadaşlar, mini Pekka ile savunacağız. Oduncu atalım oraya, bir oduncu. Mini Pekka oradan oynayacak. Evet cellatı sikeriz. Hadi cellatı sikeceğiz. Hadi cellatı sikeceğiz. Ya amını yurdunu sikeyim ben, amını yurdunu. Ya atma mesaj, atma artık, atma. Sen nereye gidiyorsun sen? Hain orospu çocuğu.
Arkadaşlar elimize verdiler. Elimize verdiler. Hain orospu evlatları sizi. Hepinizin amını yurdunu sikeyim. Artık atmayacaksın değil mi mesaj? Dehşet purna. Arkadaşlar ikinci rakibimizden amı göt yedik. Üçüncü maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son maçımıza geçiyoruz. Hadi bakalım. 69 ne? 69 ne ya? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor ama. Ah. Evet arkadaşlar, binici attı arkasına, amına koyayım. Hadi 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 vur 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 hadi Erelsimli Pekka. Ya üf. Ya abi yok böyle bir şey ya, yok böyle bir şey. Ya amına kodumun oğulları, bir kere anti olmayın lan bana. Desteği değiştirmem lazım benim. Ya kalk siktir git şuradan, kalk siktir git, ananı sikeceğim şimdi. Ya <laughs> amına koyayım, iksiri bitmiyor bitmiyor, orospu çocuğunun iksiri bitmiyor artık. İksiri bitmiyor orospu çocuğunun, orospunun oğlunun iksiri bitmiyor. Ya senin ben amının iksirini sikeyim, amının iksirini sikeyim ben. Bitmiyor, orospu çocuğunun iksiri bitmiyor. Benim hayatım kaydı, adamın iksiri bitmedi amına koyayım ya. Ya sen ne ara döndürdün Valkyrie'yi, ne ara ne ara.
Ha bina mı açacağım sanıyordun? Amın oğlu nakliyat seni. Hadi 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 bindik bindik bindik, hadi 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 gidiyoruz gidiyoruz hadi. Hadi avradını sikeyim, hadi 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 hadi. Hadi vur vur. Vur koş koş birincisi koş vur. Ananın avradını sikeyim ben. Vatan haini orospu çocuğu seni. Vatan haini. Adamın koç birincisi. Koç birincisi midir nedir? Amına koyduğumun oğlu, adını unuttum. Zenci yarrak. Amına koyayım, yok abi. Oynamayın oynatmayın arkadaşlar. Oynamayın oynatmayın. Acil yeni deste lazım bana. Senin yolunu yordamını sikeyim. İnşallah evine meteor düşer. Amını yolunu yordamını sikeyim senin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.